Kredi Garanti Fonu'nun internet sitesinde EYT destek paketinin ayrıntılarına yer verildi. Paket kapsamında 50 milyar liralık kredinin yalnızca EYT kapsamında emekli olacak personelin kıdem tazminatı için kullandırılacağının altı çizildi. KOBİ'ler için kefalet üst limiti 10 milyon lira, kefalet oranı ise %75 olarak belirlendi. KOBİ dışındakiler için ise üst limit 20 milyon lira olurken kefalet oranı %70 olarak belirlendi. Kefaletle birlikte KOBİ'ler için 13,3 milyon lira, KOBİ dışı firmalar için 28,5 milyon liraya kadar kredi imkanı sağlanacak. Azami 6 ay ödemesiz olan dönem dahil kredilerin vadesi 36 ay olacak. EYT destek paketi kapsamında kullandırılacak kredinin faiz, kar payı oranı 24 aya kadar vadeli kredilerde Türk lirası gecelik referans faiz oranı artı 200 baz puan olarak uygulanırken 24 ay üzeri vadeli kredilerde faiz, kar payı oranı TLREF artı 300 baz puan olarak uygulanacak. Söz konusu faiz oranları 1-10 çalışanın kıdem tazminatı ödemesinde kullandırılacak krediler için geçerli olacak. 11. çalışandan itibaren kullandırımlar içinse faiz kar payı oranı banka tarafından belirlenecek. Kredi Garanti Fonu verdiği kefaletler karşılığında yararlanıcılardan her bir kefalet kullandırımı için bir defaya mahsus ve peşin olarak kefalet tutarının %0,5'i oranında kredi verenler aracılığıyla komisyon tahsil edecek. Yapılandırma durumunda yararlanıcılardan kefalet bakiyesi üzerinden %0,5 oranında kredi verenler aracılığıyla peşin olarak komisyon tahsil edilecek. Kredi veren verdiği kredi karşılığında yararlanıcılardan her bir kredi kullandırımı için bir defaya mahsus ve peşin olarak yalnızca kredi tutarının azami %1'i oranında komisyon tahsil edebilecek. Kredinin vadesinin bir yıldan az olması halinde azami oran 3 aylık vadelere göre oranlanarak uygulanacak.
Hadi geçin bakalım.
Hemen devam et abi. Buyurun takip et.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar. Devam et abi, devam et.